Ey beni bir insan olarak yaratan, isim ve sıfatlarının en parlak aynası, varlık ağacının en mükemmel meyvesi yapan, ey nihayetsiz ihsanlarıyla beni rızıklandıran ve terbiye edip yetiştiren, ey sayısız nimetleriyle beni doyuran ve susuzluğumu gideren, ey gönlüme yakınlığını duyuran ve beni kurbu huzuruna kabul buyuran, ey helake götürecek şeylerden beni koruyup kollayan ve hıfz-u inayetiyle her ihtiyacıma kafi gelen, ey beni muhafaza eden ve ilahi inayet, riayet ve kilayetiyle görüp gözeten, ey hayırlı, güzel işlerimde beni muvaffak kılan ve en doğru yola sevk eden, ey ben aciz iken, merhametiyle nazar edip beni kendi kuvvetiyle aziz ve güçlü, fakir iken kendi malıyla gani ve zengin eyleyen, ey verdiği hayatı alıp öldüren ve yok iken dirilttiği gibi ölümden sonra tekrar dirilten, ikisi de yedi kudretinde bulunan, ey beni üns ve ünsiyetinin doyulmaz saadetine erdiren ve hıfz-u himaye seralarına alan. Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin, senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden.